Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Hamd alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize salat ve selam. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytinin ve ashabının üzerine olsun. Peygamber Efendimizin kabriyle alakalı size efendim bir video çekmiştik, bilgiler paylaşmıştık. Bununla alakalı ikinci bir video çekme gereği duydum. Ee, hatırlar mısınız bilemiyorum. doksanlı yıllardaydı işte, doksan üç müydü, doksan dört mü veya daha yukarısını bilemiyorum. Ee, o zaman ana haber bülteninde Reha Muhtar bir haber yapmıştı. İşte şok şok efendim e, Peygamber Efendimizin türbesinin altı otopark diye bir haber yapmıştı. Bunu işte gizli araçlarla girmişler, efendim çekmişler vesaire. Burada haberlerde filan gösterdiler. E, ben bu bilgiyi reddediyorum kıymetli kardeşler. Niçin? Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebevisinin efendim abdesthaneler kısmı var. Kıymetli kardeşler, avluların içerisinde numaralı numaralı abdesthane girişleri var. Buradan aşağı indiğin zaman hem tuvaletler var hem abdest yerleri var. Bir de otopark var. Ama otopark Mescid-i Nebevi'ye gelmeden bitiyor. Yani mescidin avlusunun altında kalıyor otopark. Bu yanlışı düzeltmiş olalım. Bir de kıymetli kardeşlerim bakın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabriyle alakalı çok önemli bir kıssa anlatacağım. Osmanlı Atabeylerinden Nurettin Zengi Şam'da efendim işte o bölgedeki birçok e, beldenin sultanı hükmünde bir insan. Şam'da yaşıyor ve bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görüyor. Peygamber Efendimiz kendisine iki tane adam göstererek ey Nurettin beni bu adamlardan kurtar diyor. Nurettin Zengi rüyadan uyanıyor, e, hayretler içerisinde kalıyor, abdest alıyor, namaz kılıyor, rüyaya bir mana veremiyor. Yeniden yatıyor, yine Peygamber Efendimiz'i rüyasında görüyor. Aynı rüya. Peygamber Efendimiz ey Nurettin beni bu iki adamdan kurtar buyuruyor. Nurettin Zengi tekrar abdest alıyor, namaz kılıyor, tekrar yatıyor. Üçüncü kez aynı rüyayı görünce hemen derhal alimlerden birkaç tanesini çağırıyor e, ve rüyayı anlatıyor. Ben rüyamda Peygamber Efendimiz'i görüyorum. Peygamber Efendimiz bana iki tane adam göstererek ey Nurettin beni bu adamlardan kurtar diyor. Alimler diyorlar ki efendim yani burada bir sır var, burada bir işaret var. Sizin Medine'ye gitmeniz lazım derhal. Nurettin Zengi yüz elli tane askeriyle birlikte acil bir şekilde hemen Medine-i Münevvere'ye hareket ediyor. Medine'ye varıyor. Bu iki tane adamı bulması lazım. Rüyanın hikmetini öğrenmesi lazım. Medine'ye geldiğinde oraya çadırını kuruyor ve halka ilan ettiriyor.
Atabey'i Nureddin Zengi geldi, bütün halka hediye dağıtacak. Herkes gelip bizzat hediyesini elinden alacak ama hediye almadı kimse kalmayacak. Amacı gayesi Peygamber Efendimizin rüyada kendisine gösterdiği adamları tanımak. İnsanlar teker teker gelip hediyelerini alıyorlar ama Nureddin Zengi o iki adamı göremiyor. Nureddin Zengi buyuruyor ki hediyesini almayan kaldı mı? Efendim iki tane adam kaldı. İşte onlar zengin insanlar. Endülüs tarafından geldiler hac yapmak niyetiyle. Mescid-i Nebevi'nin arkasında otururlar. Halka e, sadaka dağıtırlar. Onların ihtiyacı yok. Hayır, onlar da gelsinler hediyelerini alsınlar buyuruyor. Ve bu kişiler tabi Atabey'in emrine itiraz edilmez. Hediyeleri almaya geldiklerinde Nureddin Zengi hayretler içerisinde kalıyor. Çünkü Peygamber Efendimizin rüyada beni bu iki adamdan kurtar dediği kişiler. Hediyelerini takdim ettikten sonra siz nerede yaşarsınız, ne iş yaparsınız diye soruyor. Onlar diyorlar ki efendim biz Endülüs tarafından hac yapmak niyetiyle geldik. Medine'de bir müddet kaldık. İşte Ravza'nın arkasında bir çadır kurduk. Orada yaşarız, ibadet ederiz. Nureddin Zengi beni yerinize götürün. Yani nerede kalıyorsanız beni oraya götürün. Peki diyorlar, itiraz edemiyorlar. Nureddin Zengi adamların çadırına girdikten sonra içeride bir işaret arıyor. Acaba bu insanlar nasıl Efendimiz'i rahatsız ediyorlar? Yerde gezinirken bir ara bastığı yerin oynadığını fark ediyor Nureddin Zengi. Hemen derhal bu hasırı kaldırın yerden. Hasırı kaldırdıklarında bir tahtanın üzerinde yürüdüğünü fark ediyor. Tahtayı da kaldırın. Tahtayı kaldırıyorlar, bakıyorlar ki yerin altından tünel kazmışlar. Bu iki tane adam efendim e, meğerse İngiliz ajanı, e, Avrupa'dan kendilerine görev verilmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek naaşını kaçıracaklar, Roma'ya götürecekler. Ve kıymetli kardeşler, Peygamber Efendimizin kabrine de yani bir, bir buçuk metre gibi çok az bir mesafe kalmış. Ciddi bir çalışma yapmışlar. Ee, gündüzleri çadırın içerisinde kazı yapıyorlar. Gece kazdıkları toprakları efendim karanlıkta Cennetül Baki'ye döküyorlar. Nureddin Zengi bu iki tane adamı e, meydanda ibreti alem için idam ediyor. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini dört bir yandan e, hatırladığım kadarıyla dokuz metre derinliğinde on iki metre eni diye hatırlıyorum. Yanılıyor da olabilirim. Yaklaşık bu mesafede dört yandan kazdırıyor ve oranın tamamını, Efendimizin kabrinin tamamını kurşun döktürüyor. Bir daha kimse böyle bir şeye teşebbüs etmesin diye kurşun döktürüyor. Dolayısıyla Osmanlı'nın son döneminde Allah alem Abdülmecit Han olsa gerek, yanılıyor da olabilirim, tam emin değilim ama şu kesin, Osmanlı sultanlarından bir tanesi yine Peygamber Efendimizin e, kabrinin etrafındaki kurşun dökme hadisesini daha da genişletiyor. Kimse bir daha böyle bir şeye cesaret etmesin diye. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, böyle bir hadise yoktur ve Efendimiz elhamdülillah e, sallallahu aleyhi ve sellem efendim Medine-i Münevvere'dedir. Rabbim bizi ziyaretinden mahrum eylemesin, bizi şefaatine nail eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.